Örgüye başlamadan önce dikkat edilmesi gereken püf noktaları sıralayalım. İlk önce ip seçimi. Ne öreceksek ona göre ben bebek örgüsü ördüğüm için ince ipleri tercih ediyorum. Bebeklerin üzerinde ağırlık yapmasın, tüylenmesin, kabarmasın ve paketli ip satın almaya gayret ediyorum. Hijyen açısından paketli temiz ipleri kullanıyorum. Beşli paketler halinde satılan bebe iplerinden temin ediyorum ve düzgünce örgümü iki şiş ile örüyorum. Ve şişimi de çok büyük tutmuyorum. 3-3,5 numara şişle örüyorum ve düğmemi de yine özenle seçip bu şekilde çok güzel bir şekilde dikiyorum. Öyle bir iki defa geçmekle düğme dikilmez. Güzelce onu yine sabitliyorum. Ve örgüde püf noktalarından biri de dikiş. Dikiş çok önemli. Kaba durmaması gerekiyor bebeğin üzerinde, kıyafetin kenarında. Omuz dikişi olur, yan dikişi olur. Bunu çok güzel bir şekilde dikmemiz gerekiyor. Evet, beraber düğmeyi de bitirdik. Bu şekilde yeni doğan yeleği.